Orhan Bursalı, İktidar iyice din aldatmasına ve yasaklara sarıldı. Cumhurbaşkanı iktidar olduk ama kültürel hakimiyeti kuramadık sözleriyle neyi kastettiği ne kadar tartışıldı bilmiyorum ama Türkiye Cumhuriyeti'nin çağdaş ve uygarlık konusunda bugüne kadar kazanımları karşısında bir karşı kültür kuramadıklarından şikayetçi olduğunu rahatça söyleyebiliriz. Kültürel hakimiyeti kuramadık sözlerinden sonra yaşadıklarımıza bir göz atacak olursak kurulan beş on kişilik İslamcı, şeriatçı, tamamen kökten dinci bir takım derneklerin on dört ahlaksız festivali yasaklattık açıklamalarını iktidarın kültürel hakimiyetini kurma yolunda girişimleri, etkinlikleri olarak mı göreceğiz? Evet, bu dernekler valileri, kaymakamları yönlendirerek yasak kararları aldırdıklarını göğüslerini gererek ve belge yayımlayarak ilan ediyorlar. Soylu'nun itirafı. Nitekim İçişleri Bakanı Soylu da bunlara sahip çıkıyor ve festival adı altında bir dizi sahtekarın gayri kanuni olarak yapmak istediği hiçbir organizasyona devlet izin vermez tweet'i atabiliyor. Neresinden tutabilirsiniz? Yıllardır A K P'li belediyelerin de konserler düzenlediği bilinmiyor mu? yirmi bir yıldır iktidarda olan bir partinin bugün geldiği nokta büyük bir çaresizlikle her şeyi yasaklamaktır. İktidar, uygarlık ve millet düşmanı ucube derneklerle devletin valilik ve kaymakamlıklarını da yasaklara alet ediyor. Ben de ne diyorum? Bu makamlarda zaten partinin makamları. Demek yasaklarla kültürel hakimiyet kuracaklar. Yine Soylu'nun Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi Başkanlığı, subay ve astsubay öğrencileri mezuniyet töreninde tavsiyeleri de yenilir yutulur cinsten değil. Mesleğinizin hakkını verin. Görevinize çıkarken Allah rızası için abdestli çıkın. Ayetel kürsilerle çıkın. Biliniz ki Cenab-ı Allah sizin muhafızınızdır. Laik bir devletin, Cumhuriyetin bakanı bu sözleri söyleyemez. Bakanın din tavsiyeleriyle değil, görev ve sorumluluklarının bilinciyle işlerini yapacak subaylar üzerinde büyük bir dini baskı yaratılıyor. Bu fişlenmeye kadar gider. Ne abdest alıyor ne ayetel kürsileri var. Devlette fişçilik büyük ayrımcılık. Bakan zaten bir fişleme üstadı gibi. Emniyette, valilik ve kaymakamlıklarda hangi dinden, hangi mezhepten, hangi inançtan insan bulunduğu konusunda geniş bir bilgiye sahip. Bir Ermeni kaymakamın ilk kez atanmış olmasını zikrederek emniyet müdürlerimiz arasında bir de Alevi müdür vardı dedi. Onun yerinde olsam bu kadar büyük bir ayrımcılığı dışlamayı itiraf etmekten korkardım. İktidar tüm atama ve görevlendirmelerde büyük bir ayrımcılık yapıyor. Bakıyor Sünni mi bizden, Alevi mi bizden değil. Bu ülkede ortalama yirmi beş milyon Alevi bulunuyor ve bir tane kaymakam, bir tane vali, bir tane emniyet müdürü yok onlardan. Sarayda, bakanlıklarda, bunlara bağlı tüm üst yönetim mevkilerinde Tabii ki yok. Tam bir sünni din diktatörlüğü yaşanıyor ülkede. Ayrımcılık ve dışlama diz boyu. Çaresizliklerin dışa vurumu. Peki durum bu iken Cumhurbaşkanı seçim sürecine girdiğimiz için kendilerine uygun seçtikleri Alevi evlerine gitmesini çok cesurane bulmaz mısınız? Oradaki Aleviler kendilerini toptan ve tümden dışlayan bir iktidarın oy taleplerine devletlüm diyerek el etek öpüp evet mi diyecekler? İktidar en azından öyle sanıyor. Bu ziyaret bile büyük çaresizliklerinin dışa vurumu. Bence baş şeriatçının tüm müftüleri dünkü gazetemizde Sefa Uyar'ın haberine göre acele toplantıya çağırıp tüm imamların evlere giderek iktidara oy talep etmelerini istemesi de ne büyük bir çaresizlik içine düşüldüğünün başka bir göstergesi. Orhan Bursalı.